Evet sevgili arkadaşlar, şimdi periyodik tablo ile ilgili örnekler çözmeye başlıyoruz.
Evet çocuklar.
Buyurun hocam.
Şimdi şekildeki periyodik tabloda bir ve iki yönlerinde değişen özellikler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş.
Hı hı.
Şu bir numara yönde ilerlersek bizim neyimiz değişir hocam?
Elektron sayımız artıyor bir kere.
Evet, grup numaramız değişiyor değil mi?
Hı hı.
Grup numaramız bu tarafa doğru artıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aşağıya doğru indikçe ne oluyor? Şu iki yönünde ilerlersek grubumuz değişmiyor ama neyimiz değişiyor? Periyodumuz değişecek.
Hı hı.
Şimdi bakalım. Bir yönünde ilerlersek proton sayısı artar. Evet, artar da hatırlarsak. Buna en iyi hatırlamak yolu hidrojen yazalım buraya. Buraya helyum yazalım. Buraya lityum yazalım. Lityum üç ise helyum bir. Aşağı doğru indikçe proton sayısı arttı. Doğru. Grup numarası
Pardon ama bir yönü diyor sağ tarafa doğru ama gene artar.
tabii ki yine artıyor.
Hı hı.
Helyum iki olduğuna göre sağ tarafa gittikçe arttı. Grup numarası artar diyor. İki yönünde indikçe grup numarası artar mı? Hayır, artmaz, değişmez demesi gerekiyordu.
Hı hı.
Mesela hidrojen de bir, bir A grubunda, lityum da bir A grubunda. O yüzden bunu, bu A şıkkı gitti. Evet, bir yönde ilerlersek elektron verme eğilimi azalır. Elektron kim vermek ister? Metaller.
Metaller.
Kim almak ister? Ametaller.
Ametaller.
O zaman soldan sağa doğru gidildikçe artık neler karşımıza çıkmaya başlıyordu metallerin dışında?
Ametaller.
Ametaller çıkmaya başlıyor. O zaman elektron verme eğiliminin ne yapması lazım?
Azalması.
Azalması lazım.
Doğru.
Neyin artması lazım? Elektron alma eğiliminin artması lazım.
Hı hı.
Elektron verme eğilimi azalır. Bir yönde elektron verme eğilimi azalır. Doğru. Katman sayısı artar diyor. Biz periyodik cetvelde yeri nasıl buluyorduk hatırlarsak? Nasıl buluyorduk hocam?
bir, iki, sekiz vesaire onları yazarak.
Mesela, heh, bravo. Kalsiyum yirmi mesela.
Hı hı.
iki, sekiz, sekiz, iki diyorduk.
Hı hı.
Bizim bu son yörüngedeki elektron sayımız bizim neyimizi veriyordu? Grup numaramızı.
Hı hı.
Grubu iki A. bir, iki, üç, dört katmanları da neyi veriyordu?
Periyodu.
Periyodu. Katman eşittir. Neyi verecek? Periyot.
Periyot.
İki yönünde ilerlersek, iki yönünde ilerlediğimizde periyot ne yapıyor?
Artıyor.
Artıyor. Çünkü niye? Periyot arttıkça aşağı doğru iniyorduk.
Hı hı.
O yüzden bu da doğru. Cevabımız ne olur? Bursa
Yani periyodun artması demek zaten katman sayısının artması.
sayısının artması demek.
Elektron verme eğilimi artar zaten yanlış olduğunu söylemiştik.
Aynen.
Azalır. Proton sayısı azalır. En başta proton sayısı artar demiştik.
Evet.
Bu da yanlış.
Artar dedik.
Peki.
Şimdi bir periyodik cetvel görüntüsü vermiş bize. bir, iki, üç, dört numaralı elementlerle ilgili bilgiler soruyor. Şimdi ilk başta soruyu okumadan ilk başta şekle bakmamız gerekiyor bizim bu tip soru.
Hı hı.
Acaba bana ne sorabilir, ne soracak? Yukarıdaki periyodik tabloda verilen işte bir, iki, üç, dört numaralı elementlerin son katmanlarındaki elektron sayıları diyor. Hmm, son katmandaki elektron sayısı derken neyi kastediyor aslında? Ben son katmandaki elektron bakarak neyi buluyorum?
Grup numarasını.
Grup numarasını. O zaman en sağda olanın en büyük olacak.
Hı hı.
Sola doğru bu ne yapacak?
Peki.
Azalacak.
O zaman Diyarbakır.
Hangisi olur?
En büyük dört, üç, bir.
dört, üç, iki, bir olur.
Peki.
Burası ne kadar sıcakmış hocam ya. Hamam gibi ya.
Burası sıcak, ben donuyorum.
Ben...
<laughs>
<laughs> Ametallerle ilgili aşağıdaki verilerden yargılardan hangisi doğrudur? Doğrumuz neyle ilgili olmak zorunda? Ametallerle ilgili olmak zorunda.
Hı hı.
Çocuklar çok yanlış yapıyorlar bazen. Burayı böyle dediğim gibi okursanız kolay kolay hata yapmazsınız değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neyi arıyorum? Ametallerle ilgili olan doğruları arıyorum şu an. Sondan başlayacağım. Periyodik çizelgede her periyotta bulunurlar. Hmm. Her periyotta bulunur mu? Her satırda bulunur mu?
Şöyle dersek bir A metal, iki A metal ama şöyle bakarsak burada da metal var, burada da metal. Doğru, her periyotta bulunur.
Doğru. Her periyotta var değil mi? Kafadan doğru cevabı bulduk.
Hı hı.
Yine de bakalım. Periyodik tablonun genellikle sol tarafında bulunurlar. Yanlış. Genellikle ne tarafında bulunurlar?
Sağ tarafında.
Sağ tarafında bulunurlar. Biliyorsunuz soy gazları da ne olarak görüyorduk?
Soy gazları
Bir ametal olarak görüyorduk.
öyle miydi gerçekten?
Evet tabii ki.
Soy gazlar ametaldir arkadaşlar.
Ametal olarak görüyorduk. Niye böyle bir sesle dalgalanma yaptıysam, <laughs> değil mi? Oda sıcaklığında çoğunlukla katı halde bulunur. Hayır, olamaz. Üç halde de bulunabilir.
Hı hı.
Sadece neyle ilgili bu bilgi? Metallerle.
Hı hı.
Hocam unutmuş konuyu. Tamamının son katmanında en az yedi elektron bulunur. Doğru mudur?
Hayır, en az yedi elektron var mı? beş elektron da bulunabilir.
En az yedi elektron bulamaz.
beş A grubunda mesela.
Tabii beş, altı bunlar ne yapıyor? Elektron alarak kararlı hale geçiyorlar. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Çok güzel şıklar yapmışım. Kendim bile ters köşe yatıyordum az kalsın.
Hı hı.
<laughs> Periyodik çizelgede yer alan rakamlara verilen elementlerle ilgili hangisi yanlıştır? Yanlıştırları her zaman bir yuvarlak içine alalım ki genelde altı çizili olduğu için karıştırılıyor. üç numaralı element üçüncü ne ya?
Üçüncü periyottadır demek istiyor herhalde.
Evet, üçüncü periyottadır. Bakalım. bir, iki, üç doğru.
Çünkü burası üçüncü periyot değil mi? Bu satır olduğu gibi.
Evet, aynen.
Tamam.
bir ve iki elementleri metaldir. bir, iki metaldir.
Doğru.
Şurada bir şey olsaydı metal der miydik?
O hidrojen.
Değil. Ametal derdik.
Hı hı.
Dikkat edin. Elektron alma eğilimi en çok dördündür demiş.
Hayır.
Hayır.
Kesinlikle. Bu bir soy gaz çünkü.
Neden? Zaten soy gaz.
Ne elektron alır ne elektron verir.
on verir. Ne akar ne kokar yani. En direkt ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
iki toprak alkali metal, dört soy gazdır. Her ne demiştik bunu aklımızda tutmak için? Buraya alkali metal demiştik.
Hı hı.
Alkali metal demiştik. Buraya toprak alkali demiştik. Nasıl aklımızda tutacaktık? Her alkali metal bir gün toprak olacaktı. Oradan aklımızda tutalım.
Hı hı. Bunun soy gaz olduğunu biliyoruz zaten.
Bunun zaten sekizler soy gaz olduğunu biliyoruz. İşaretlerle ilgili, elementlerle ilgili hangisi doğrudur demiş.
Hı hı.
Yıldız elementi hangisidir hocam?
Hidrojen.
Hidrojen. Kalp elementi
Onu bilmiyorum ama iki A grubunda olduğunu biliyorum.
berilyumdur.
yedi A grubunda olan üçgen elementi ve altı A'daki kare elementi. İsimler çok önemli değil.
Hı hı.
Hangileri doğrudur demiş. Üçgen elementi hangisi o? Şu, yani bir ametal, iyon yükü eksi.
Hı hı.
Kalp elementine göre, kalp elementi nerede? Burada. Daha az katmana sahiptir. Katman sayısı bizim neyimizi veriyordu?
Periyodumuzu.
Periyodumuzu veriyordu.
Yukarıdan aşağı. Ama ikisi de aynı periyotta.
Aynı periyotta, o yüzden yanlış.
Yanlış.
Neyi daha fazladır? Son katmanındaki elektron sayısı üçgenin kalbe göre daha fazladır. E bu yıldız elementinin son katmanında sekiz elektron bulunur. Yıldız elementi nerede?
Bira.
Burada.
Hidrojen. Tek elementi var onun.
Hidrojen. Bir elektronu var.
Hı hı.
Olamaz. Peki aynı şey şurada olsaydı yıldız. Doğru der miydik hocam?
Tabii doğru çünkü sekizinci katman.
Demezdik.
Aa, helyum iki tane var. Helyum.
Burada bu hataya düşmememiz gerekiyor. Helyumun soy gaz grubunda bulunduğu halde kaç elektronu vardır? Sadece ve sadece iki elektronu vardır.
iki.
Bu da gitti. Kare elementinin atom numarası altıdır. Kare elementinin atom numarası altıdır. altı, yedi, sekiz. altı mıdır peki?
Atom numarası ne demektir? Son yörüngesindeki elektron sayısıyla aynı mı?
Evet.
Eğer son yörüngesindeki elektron sayısıyla aynıysa evet altı olur.
Evet. Dursun bakalım.
Hı.
Kafamız kenarında dursun. Üçgen elementinin üç katmanı vardır demiş. üç katman bana neyi gösterir? Kaçıncı grubu gösterir?
Üçüncü grubu. Üçüncü periyot.
Üçüncü periyodu gösterir. bir, ikinci periyot olduğuna göre yanlış dedik. Kare elementin atom numarası altıdır demiştik. Kare elementin atom numarası demeyelim de son katmanında altı elektron vardır diye bu soruyu düzeltelim.
Hı hı. Çünkü normalde iki, sekiz, altı olacak.
Son katmanında, evet.
Atom numarası on altı oluyor değil mi?
Kesinlikle. Son katmanında altı elektron vardır diye bu soruyu düzeltelim ve Ceyhan'a düşelim. Bilim adamı sorusu. Bilim adamlarında genellikle sıkıntı yaşıyoruz. Çocuklar olarak.
Hı hı.
Yaşıyoruz derken ben de sanki sınava girecek gibi oldum. <laughs> Periyodik cetvelde ilk defa elementlere dikey olarak sıralar, dikey sıralarda olacak şekilde sarmal yapıda yapan bilim adamı kimdi? Hatırlıyor musun hocam?
Moseley.
Şimdi ne yapıyordu bunlar? John Newman neye benzetiyordu? Notalara benzetiyordu. Değil mi? Bu gitti. Moseley ne yapıyordu?
Ne yapıyordu?
Ne yapıyordu hocam?
Hiç hatırlamıyorum.
Döbereiner'i hatırlıyor musun?
<laughs> Yok.
Chancourtois'ı hatırlıyor musun?
Hayır. <laughs> Hiç çalışmadım.
Bu konuyu tekrar çalışmamız <laughs> gerekiyor çocuklar. Lütfen isim isim bunları tekrar ne yaptıklarına bir bakalım.
Hı hı.
Bunları bir sarmal şekilde yapıp e, konuşan kişi kimdi? Chancourtois'ydı.
Evet.
Evet. Metallerle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Elektron alarak eksi yüklü iyon katyon olma eğilimindedirler. Bu cümle doğru mu?
Katyon artı yüklüydü.
Bravo. Eksi yüklü katyon dediği için zaten kafadan bilgi yanlış.
Hı hı.
Gitti. Kırılgandırlar. <clears throat> Metaller kırılgan olur mu?
Olur.
Kırılgan olsaydı kılıç olmazdı. Ne demiştik?
Öyle mi?
Metaller kırılgan.
Ama kırılır canım. Onu da kırabilen bir güç vardır elbette.
<laughs> Ya kırılgan değildir işte, bunu kırabilir misin? Tabii kıramazsın.
Basit bir şekilde kırılgan.
Aynen. Birbiriyle birleşik oluşturmazlar.
Doğru.
Doğru. Cevabımız yalnız üç oldu. Ben burada hamamda gibi terliyorum bu arada. Aşağıdakilerden hangisi X, Y, T elementleri için yanlıştır demiş. X elementi, dikkat edin, hemen bunun hidrojen olduğunu ve bir ametal olduğunu kenara direkt yazın. Çünkü tehlikeli metaller grubunda direkt onun üzerinden soru yürüyebilir. X elementi alkali metaldir. Cart diye yanlış cevabımız çıktı.
Yanlış. Çünkü X nedir?
Hidrojen bir ametaldir.
Ametaldir.
Alkali metal grubunda olsa bile yanlıştır.
Hadi bunları ben yapmaya çalışayım.
Hadi yapın bakalım.
T elementinin son katmanında sekiz elektron bulunur. Burada sadece helyumda iki element bulunur. Diğerlerinde sekiz element bulunur.
Evet.
Bu doğru. Y elementi kararlı hale geçerken bir elektron vererek T elementinin elektron düzeyine ulaşır. Bunun fazladan bir elektronu var ve bu metal zaten o bir elektrondan kurtularak T elementi gibi soy gaz olacaktır.
Bir üst satıra, evet. Bir üst satıra çıkacak.
Hı hı, bu da doğru.
Evet.
Z elementinin son katmanında beş elektron vardır. Son katmanında beş elektron olması için e, hayır üç elektron vardır.
üç elektron vardır.
Bu da yanlış yazılmış arkadaşlar. Bunu düzeltelim.
Evet. İki cevabımız olacak yoksa iki tane yanlışımız var. Periyodik tablonun ikinci periyodundaki elementlerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi düşünelim. Periyodik tablonun ikinci periyodundan bahsediyoruz.
Hı hı.
İkinci periyotta kimler var? Onları bir hatırlayalım. Şöyle bir şey olduğunu düşünelim. İkinci periyot olduğuna göre şurası hakkında bir bilgim yok. Fakat şunu biliyorum. İki katmanı var. Son katmanındaki elektron sayısını bilmiyorum. Ama kaça kadar çıkabilir?
Hı hı.
Maksimum bundaki sayı iki olabilir.
sekize.
Burası maksimum sekiz olabilir. Maksimum elektron sayım on olabilir bu soru için.
on olabilir.
Yalnız bir tane soy gaz vardır. İkinci periyotta yalnız bir tane soy gaz vardır. Kimdir o da?
Doğru.
Helyum. Hidro, he, helyum, neon, özür dilerim.
Ama o ikinci katmanında, ikinci, ikinci periyodundaki.
Neondur.
Hı hı.
İkinci periyot dediğine göre on olan neon olması gerekir. Doğru. Kimyasal özellikleri farklıdır.
Doğru, metaller de var, ametaller de var.
Metal var, ametal var, soy gaz var. Doğru. Her elementte iki katman bulunur. Bir, iki katman bulunur.
Doğru.
İlk elementi ametal, son elementi metaldir. Tam tersi metal, son elementi ametaldir.
İlk elementi metaldir. Son element.